Hı? Yani Zafer gibi zeki bir adam bunu yapmaz.
Hmm. Kardeşim madem o kadar zekiydi, astronot olsaymış, otogarda ne işi var? Boş ver bunları. Nerede kalmıştık biz?
Seçimler falan Yahya.
Ay tamam anladık, seçimler falan. En son beni destekleyecektin. Ee,
Bazı şartlarım olacak.
muhakkak nedir?
Seni desteklediğim takdirde kazanırsan Trakyalıların sendeki hissesini istiyorum.
Ay benim sarı fırtınam. Başka bir arzun?
Benim soyadım Karslı Yahya. Tabii ki ona denk bir bedel ödeyeceksin. O da Trakyalılar. Ne isteyeceğim ya senden? Nikahını mı isteyeceğim yani?
Şimdi Derya'cığım bu aralar böyle gezegenlerin falan durumu, dizilişi bu tarihlerde anlaşma yapmayın diyorlar.
Yahya?
Ya <laughs> merak etme sen. Ben sen olmadan da bu seçimi kazanırım.
Hmm. Şöyle mi olacak yani? Hemşinin ölümü için Zafer'i suçlayacaklar. Aileler de senin tarafını mı tutacak?
Güzel olduğunuz kadar zekisiniz de Derya Hanım. Aynen öyle olacak.